Saklı Cennet Çamlıdere'mizde Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri Türbesi'ndeyiz. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri Kabe'de imamlık yaparken en fakir beldeye gitti demiş. İlahi işaretle gele gele o da önce bir Ege tarafına gelmiş, sonra orada bir konaklamış. Çamlıdere'ye gelmiş. Bakmış o zaman da bir fakir. Bir de çekirge istilası olmuş. Kolay gelsin.
Ali Semerkandi Hazretleri 1320 yılında bugünkü İran sınırları içinde yer alan İsfahan şehrinde dünyaya gelir.
Gele gele Çamlıdere'ye gelmiş. En fakir belde. Bana gelemeyen sana gelsin demiş. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Çaylar yolculuğunda ikram ederim. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Dönüşte geliriz.
Hazreti Ömer'in torunu Yahya Efendi'nin oğlu olan Ali Semerkandi, küçük yaşta Kur'an'ı ezberleyerek hafız olur. Tefsir, hadis, fıkıh gibi birçok alanda eğitim almak için Semerkant'a gider.
Burada Çamlıdere'mizin türbedeki mezarları. Allah gani gani rahmet eylesin inşallah.
Dönemin en önemli bilim ve ticaret merkezlerinden olan Semerkant'ta matematik, astronomi, tıp ve hukuk derslerini alır. Daha sonra Buhara'ya giderek büyük alim ve mutasavvıf Alaaddin Buhari'nin üstün öğrenme kabiliyetiyle başarılı bir öğrencisi olur. Aldığı eğitim ve terbiyenin ardından Buhari'nin verdiği icazetle Şam, Kudüs ve Irak'ta da dersler verir.
Evet, burası çok güzel.
Bir süre sonra Mekke'ye giderek Kabe-i Muazzama'da imamlık yapar. Rüyasında Peygamber Efendimiz'i gören Ali Semerkandi Medine'ye taşınır.
Yıllar sonra insanlara doğru yolu göstermek için ailesiyle birlikte Anadolu'ya gelir. O zamanlar yoksulluk içinde fakir bir köy olan Çamlıdere'ye yerleşip bir çiftlik kuran Ali Semerkandi, insanları da teşvik eder. Zamanla bölgede ticaret gelişir, yoksulluk azalır. İnsanlara doğru yolu gösterdikçe yöre halkıyla arasında bir gönül bağı oluşmuştur.
Dikim tarihi 1416, çap 126 santim, boy 18 metre. Tür adı saplı meşe. Yöre halkı için mistik öneme sahiptir. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin ağacın gölgesinde dinlendiği ve öğrencilerine ders verdiği söylenmektedir. Zaviyelerinde eskiden ilim ve kültür ocağı olması, sanat ve zanaat merkezi konumunda olması, yolda kalmışların sığınağı, yolcuların mola yeri olduğuna dayanarak bu meşe ağacının insan ve doğa tarihine tanıklık eden kuşaklar arasında bağ kuracak birçok olaya şahitlik etmiştir. Gördüğün gibi 600-700 yıllık bir meşe ağacı. Bunun dibinde öğrencilerine ilim, irfan öğretiyormuştu. 1416 yılında dikmiş, 1400'lü yıllarda Çamlıdere'mize gelmiş.
Şuna bak.
Kabe'de türbedarlık yaparken en fakir beldeye git denilmiş. Az önce de orada baktığımız sac ayağını fırlatmış. O da Çamlıdere'ye düşmüş bir rivayetlere göre. Çamlıdere'ye düşünce tabi hedef burası. Buraya gelmiş, yerleşmiş. O dönemde tabi fakirlik var. Zaten en fakir beldeye git denilmiş. Burada düzen tutmuş, talebe yetiştirmiş, ilim irfan öğretmiş, çekirge suyu hatta çekirge istilası olmuş, çekirgelere istila için asasıyla yerden su çıkarmış. O dönemin Yeniçerileri Osmanlı Yeniçeri göndermiş. O sudan da almışlar Bursa'ya. Mahsullere dökmüşler, çekirgeler kaybolmuş. Daha birçok mucizeleri var.
Ya işte. Allah rahmet eylesin.
Ali Semerkandi Hazretlerinin diyarı olan bu topraklar, asırlardır manevi duyguların şahlandığı bir tarihle anılıyor.
Kendisi Kur'an ışığında sürdürdüğü yaşamıyla gönüllere sultan olmuş bir velidir.